Ayaktaydım. Yatmak üzereydim. Odama girdim. Birden ani bir sarsıntı oldu ve hiç böyle bir depremde yaşamamıştım. Biraz tedirgin oldum tabii, çok korktum. Çocukların odasına koşmak istedim. O arada bir çığlık duyunca dışarıda balkona çıktım. Komşunun çocukları çok tedirgin olmuştu. Yaklaşık dört beş saniye falan sürdü.
Bayağı yüksek bir sarsıntı oldu. Ben annemgile bağırmaya başladım. İşte eee a- annemgil işte ilk başta balkondan çıktılar. Ben aşırı fazla korktum. Sonra mahalleli falan uyandı bizim seslerimizden.
Allah korusun. Önemli olan, en önemlisi cana bir şeyin gelmemesi. Onun dışında her şeyi telafi ederiz ama bununla gelmiş geçmiş olsun inşallah. Ee, biz her türlü tedbiri aldık, önlemi aldık. Yarın sabah burada belediyemizle Kızılay bir şey yapacaklar, bir çorba ikram edecekler, şey yapacaklar. Onun dışında gene eksik gedik ne varsa gerekeni yapacağız. Dağılmaya başladı.